Vallahi zamanımız aynı bir maraton bir hayat. Geldiğimiz gibi sabahtan akşama kadar bir ürünü mamul edip meydana çıkartmak.
Kendiniz üretiyorsunuz, kendiniz yine satıyorsunuz.
Tabii kendimiz üretip kendimiz satıyoruz.
Peki nasıl bakıyorsunuz? Şimdi insanlar eskisi gibi alıyor mu yoksa?
Vallahi eskisi gibi bilen alıyor, bilmeyen de sorarak alıyor yani. Çok şeyi yok. Talepsiz değil. Talep
Var. Peki sizden sonraki kuşağa aktardınız mı? Çocuk
bizden sonra kuşağı bulabilirsek aktarırız. Çocuklarımız okudu, herkes bir tarafta.
kimse bu mesleği seçmedi.
Yok, seçmedim.
Öğretmeyi düşünmediniz mi?
Öğretmeyi istediğin kadar öğret. Hayat artık dönmüş öbür tarafa. Bakırın özlü bir maden olduğunu, altından gümüşten sonra gelen bir maden. Altının ayarını veren maden. Bakırın içerisinde pişen yemekten istediğin üründe pişir, istediğin metalde pişir. Aynı lezzeti bulabilirse gurmenlere sorayım, baksınlar.
Siz altı kuşaktır bu çarşıda mı bu işi yapıyorsunuz?
Çarşıdayım, 50, 50, 52 yıldan beri buradayım. Yaşım
Bu çarşı kaç yıldır var?
400-500 yıllık var. 400-500 yıllık.
Bu çarşı 405 yıllık var.
Evet, evet.
Mimar da eski.
Hı hı.
Ve siz tarihi yerde bakırcılık yapıyorsunuz.
Aynen. Baba mesleğim, dedem mesleğim, dedemin büyük dedem, büyük dedemin babası, hepsi bakırcı.
Bir şey daha soracağım.
Amcalarım da
Bakırcı çarşısını gezdim ama hiç kadın yok. Hep erkekler mi yapıyor?
Kadın yok derken kadın var. Yanımızda eğitim görenler var. Tam var. İşte dükkanlarda var.
Var mı? Ben denk gelmedim.
Var, var. Var.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Vallahi son olarak ne diyeyim? Gazan gazan ver bakıra, gazan gazan ver bak, gazana darda kalırsan koy pazara derim. Bu dedemizin lafı.
Gördün mü hiç böyle bir sanat?
İlk kez görüyorum, anlatabilirsiniz.
<laughs> Bu bizim dede baba mesleğimiz. Bu iş Osmanlı sanatında nakkaş diye geçer. Biz Gaziantep'te nakışçı deriz. Bakır nakışçısı.
Kaç kuşaktır bu gelenek geliyor sizi?
Ben üçüncü kuşağım.
Tabii haliyle belki sormak istiyorsun ama belki de aklından geçmedi. Benden sonra yok.
Tahmin ettim.
Kesinlikle yok. Oğlumun bir tanesi birazcık böyle bir umut var. O da bir makina fabrikasında çalışıyor ama bu iş öyle görüldüğü gibi şey değil.
Bu işlemeyi yapmak kaç gününüzü alıyor ya da kaç saatinizi alıyor?
Valla ben biraz rahatım. Ondan dolayı zaman yok bende. Bir ay sürer, 2 ay sürer. En yakın dönem ticari düşünürsem 20 gün sürer. Ticari de düşünmediğim zaman daha iyi çıkar. Öyle.
Peki yaptığınız bu nakışların, bu motiflerin bir anlamı, bir şeyi var mı?
Tabii ki var. Geneldesi ortalı düşünürsen Osmanlı, Ermeni, Selçuklu bu üç kültür girer. Ermeni nasıl giriyor? Bizim içimizde yaşayan geçmişteki Ermeniler sanatkarlarmış. Onlardan bize bir el işi. Ama motifler genelde işte Osmanlı ve Selçuklu olur.
Şu an tam yaptığınız bu motifin tam ne?
Rumi motifler deriz buna. Şu yaptığım nakışın adı da Badya zinciridir. Geçme sanatı.
Hı hı.
Bak şurada görüyor musun? Bak geçmeleri gördün mü? Küçücük bak bir geçme var. Hepsi buralardan bağlanacak. Ondan sonra bakın şunu yapmışız. Bak bu da taramışım bak. Burada daha net. Görüyor musun? Küçük küçük çıkartmalar var burada. Çok işi var yani bunun. Buralara da daha değişik göbekler atacağım işte. Ya doğaçlama ama benim kendi doğaçlamam değil. Bunların orijinal eskileri var böyle. Bak bu baktığında
Peki bunun motifi ne?
onda Osmanlı var, Ermeni var, Rum var.
Şu tepside.
Tabii tabii. Ama bu ülkede yaşamış o Ermeni'nin, Rum'un, Osmanlı'nın şeyi var yani izleri var. O senede mesela bir kupa yapmışım. Kupanın üzerinde hilalin içinde yıldız var. Öbür taraf karşısında bir tane daha bir parça var. Onun üzerinde küçükten bir haç var. Ortasındaysa Ermeni yıldızı var. Bu iş böyle.
في هذا الموديل فيه اثنين قهوة. هذا 400، هذا 400. كله ألمنيوم. يلا هذه جميلة يا 400.
ولا.
للبيت.